Bugün burada 1 Mayıs Tertip Komitesi olarak Denizli kutlamasını ören 5 konfederasyon temsilcileri olarak buradayız. İlk önce Türk İş'e bağlı Belediye İş Sendikası'nın temsilcisi arkadaşımız, arkasından DİSK Genel İş temsilcisi arkadaşımız, arkasından da Birleşik Kamu İş ve KESK adına arkadaşlarımız sizleri sıkmadan, uzatmadan kısa notlar halinde sizleri 1 Mayıs'a davet edecek.
Sevgili dostlar, sevgili basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ben önce kendimi tanıtayım. Belediye İş Sendikası Denizli Şube Başkanıyım. 5 yıldır şube başkanlığı yapıyorum. 17 yıl...
Arkadaş sesinizi biraz.
Geliyor mu sesim? 17 yıl belediyede çalıştım. Hep arazideydim. Arazide nasıl çalıştığı, çalışma koşullarını çok iyi bilen bir insanım. Sizlerin hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizim bir basın metnimiz yok. Ben bugünlük sadece Türk İş adına geldim. Ben Belediye İş Sendikası Denizli Şube Başkanıyım. Özellikle belirtiyorum. Hepinizi 1 Mayıs'ta emek dostlarımızı sınıf bilinciyle hep birlikte dostane bir şekilde hepinizi alanlara bekliyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Öncelikle merhaba, herkes hoş geldi. İsmim Bahri Gezer. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde itfaiye personeliyim aynı zamanda. Burada DİSK Sendikası, Devrimci İşçi Sendikaları adına buradayım. Denizli İl Temsilcisiyim. İtfaiyede çalışmama devam ediyorum. Acıpayamlıyım, Alaaddin'im. Bir çiftçi çocuğuyum. Yani temelden geliyoruz. İşçinin, emekçinin dertlerini anlayabiliyoruz. Bizim bir basın açıklamamız olacak. Basına ve kamuoyuna. 1 Mayıs'ta emeğin, alın terinin, dayanışmanın sesi Denizli'de yankılanacak. Vergide adalet, ülkede adalet, insanca yaşam, güvenceli iş, sendikal haklarımız için alanlardayız. Geçinemiyoruz. Her geçen gün yoksullaşıyoruz. Krizin bedelini ödemeyeceğiz. Asgari ücret açlık sınırının altında. Emekçiye vergi çok, zengine teşvik var. Bu adaletsizliğe dur demek için, hakkımız olanı almak için birlikteyiz. 1 Mayıs Perşembe günü saat 12'de Çınar Meydanı'nda buluşuyor, Ulus Meydanı'na yürüyoruz. Tüm işçileri, emekçileri, gençleri ve kadınları yürüyüş ve etkinliğe çağırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın DİSK, yaşasın Genel İş.
Geldiniz. Tahir Çetin, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu İl Başkanı. Aynı zamanda Eğitim İş Denizli İki Nolu Şube Başkanıyım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
1 Mayıs'ta emeğimize, hukuka ve adalete sahip çıkmak için alanlardayız. Bugün ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik, siyasal ve toplumsal koşullar bizlere bir kez daha gösteriyor ki emeğe, adalete ve hukuka sahip çıkmak her zamankinden daha da fazla önem arz etmektedir. Yükselen yoksulluk, derinleşen gelir adaletsizliği, sendikal örgütlenme hakkının engellenmesi, ifade özgürlüğünün kısıtlanması ve emekçilerin taleplerinin yok sayılması karşısında mücadelemiz büyüyecektir ve bir kez daha haykırıyoruz, birleşe birleşe kazanacağız. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bu yıl 1 Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nü Denizli'de, Ulus Meydanı'nda ve Türkiye'nin dört bir yanında emek güçleriyle omuz omuza ve kitlesel bir şekilde coşkuyla kutlayacağız. Sizleri Birleşik Kamu İş adına ve Tertip Komitemiz adına tüm Denizli halkımızı saat 12'de, 1 Mayıs günü saat 12'de Çınar Meydanı'na davet ediyoruz. Teşekkürler.
KESK Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada 1 Mayıs'a çağrı basın açıklaması yapıyoruz. Tüm emekçileri, emeklileri, işsizleri, işçileri, ev kadınlarını, tüm yoksulları 1 Mayıs'a davet ediyoruz. 1 Mayıs programımız zaten belli. Önceden tüm hazırlıklarımız yapıldı. Denizli'de uzun yıllardır 2-3 1 Mayıs kutlanıyordu. Bu sene ilk defa birlik içinde tek 1 Mayıs'ta daha örgütlü, daha güçlü haykırmak için sizleri de 1 Mayıs'a bekliyoruz. Saat 12'de 1 Mayıs Perşembe günü saat 12'de Çınar Meydanı'na, arkasından İstiklal Caddesi İncili Pınar güzergahından Ulus Meydanı'na bekliyoruz. 1 Mayıs'ı coşku içinde, birlik içinde, şenlik içinde, bayram havası içinde kutlamak istiyoruz. Hepinizi davet ediyoruz.
Ben şunu öğrenmek istiyorum ben. Şimdi bu 5 üst kuruluşun bünyesinde toplam kaç kuruluş birlikte dediniz ilk defa yapılacak diye onu da bilgi verirseniz sevinirim.
En son yaptığımız tertip komitesi olarak oluşturduğumuz 5 konfederasyonun çağrısı ile 55 kuruluş, sendika, dernek, vakıf, siyasi parti olarak toplantı yaptık. Bunların yanı sıra daha da katılacak kuruluşlar var, örgütler var. Tahmin ediyoruz ki bu 60-65 arasında olacak. Örgüt bazında, dernek bazında, parti bazında, sendika bazında. 60-65 örgüt katılacak. Denizli'de de ilk defa böyle bir güçlü 1 Mayıs kutlamayı hedefliyoruz. Asla şenlik havasında kutlamak istiyoruz. Bayram havasında kutlamak istiyoruz. Bunun altını özellikle çiziyoruz.
Çınar Meydanı'nda yapmak istediğinizde buna izin verilmediği yolunda bir söylenti var. Doğru mudur değil mi?
Tabii ki de biz tertip komitesi olarak ve bu 65 bileşenle beraber tabii ki de ilk hedefimiz açıkçası Çınar Meydanı'nda kutlamaktı. Biliyoruz ki Ulus Meydanı zamanın Fethullahçı valilerinin bize halktan yoksun, halktan uzak, toplumdan uzak bir bölge sıkıştırdığı bölgedir. Tabii ki de biz yaklaşık 10 gün direndik. Zaten bu basın açıklamasının, çağrımızın da bu kadar gecikmesinin nedeni de budur değerli halkımız. Açıkçası çok direndik ama yılmak yok. Seneye tekrar deneyeceğiz. Seneye daha güçlü bir şekilde Çınar Meydanı'nı tekrar zorlayacağız.
Teşekkür.
Onun herhalde odak sorusu bu soru. Yani niye bir sene, 2 sene, 5 sene önce, 10 sene önce bu tip arayışlar yoktu da şimdi var? İşte o da aslında Türkiye'nin geldiği noktayı bize gösteriyor. O slogan boşuna söylenmiyor. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganı boşuna söylenmiyor.
Ya beraber ya hiçbirimiz.
Çünkü yaka rengi ister beyaz olsun, ister mavi olsun, ister kırmızı, ister sarı. Bizler iki yakası bir araya gelmeyenlerin temsilcileriyiz. Ve 1 Mayıs'ta aslında tam da onların bayramı. Aynı zamanda siz basın emekçilerinin bayramı. Aslında tüm halkın bayramı. Eğer biz 1 Mayıs'ı, bu 1 Mayıs'ı tam da bu demokrasi mücadelesinin bir eşiği, bir parçası haline dönüştürebilirsek herhalde Türkiye'de geleceğe dair çok önemli izler bırakmış olacağız. Denizli bu açıdan ilklerin öncüsüdür. Sadece bu alan değil, birçok konuda böyledir. Ama evet doğru, şu anda Denizli'de işte yelpazenin bütün renklerini bir araya barındıran ama sadece 1 Mayıs'ta sınırlı olmayacak bir örgütleme modelinin aşamalarını hep beraber izliyorsunuz zaten. İnşallah önümüzdeki günlerde bu demokrasi mücadelemize çok daha kitlesel bir şekilde yansımış olacak. Bunu ancak hep birlikte başarabiliriz. Bunu da bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Buradan da tüm halkımıza ve örgütlü güçlere çağrımızdır ki el ele verin, kol kola verin ve bu ceberrut rejimden hep birlikte kurtulalım.